Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle göstereyim. Montaj Stars'ın bir tane videosunu izleyeceğiz. Oy bir saniye arkadaşlar. Pardon, pardon, pardon. İşte arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hı. Gördüğünüz üzere yeni karakter search hilesi bu, yani önceden kalma video. Videoya geçelim, iyi seyirler. Hadi bakalım.
Oha! Baga girdi. Havada kaldı lan lan. Direkler havada kaldı lan. Oha! Arkadaşlar yeni bir cezalı tepki videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunda hile ve bug yapan oyuncuları izleyeceğiz. Aynı zamanda videoda ne kadar gülersem o kadar aranızdan kişiye mega kutu alacağım.
Evet.
Yani bu da bugünkü cezamız olacak abi. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoda ne kadar güldüğümü yorumlara yazın abi. Doğru bilenler olursa onların hesabına girip mega kutu alacağım. Aynı zamanda gençler yarın yeni bir hesap bizde bölümü gelecek. Yarınki bölümde hesabınızda hem bu
Ama arkadaşlar bu arada size bir tane 29 Ekim sürpriz yapmak istiyorum. Şimdi bana benim ismim Laz'ın ismi Tomar 753 arkadaşlar. İşte ona davet gönderirseniz ben de sizin hesabınıza girerim. Mega kutu falan biriktiririm. Böyle şeyler falan. Ama sıfır hesaplardan biri olacak. Yani boş verin arkadaşlar. Siz işte Tomar 753 adlı kişiyi davet gönderin. Arkadaşlar ben de size mega kutu biriktireyim. Neyse arkadaşlar. Bakalım kaç dakikamız kalmış. 3 dakikamız kalmış arkadaşlar.
alacağım hem dükkandaki gelecek ücretli dükkandaki bütün mega kutularınızı alacağım.
Yayının bitmesine. Süreli benim yayınlar.
Ona katılmak istiyorsanız da
Bir saniye arkadaşlar. Şöyle yere alalım.
açmazsın ya. Kafa baga girdi lan. Yemin ediyorum kafa baga girdi arkadaşlar, gördünüz mü?
<laughs>
Oğlum kafa bütün haritayı dolaşıyor, manyak mısın kafa? Kafa manyak mısın lan? Oğlum bir patlasana lan artık. Vallahi billahi baga girdi ya, bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada 29 Ekim kutlu olsun.
Ya biraz konuşabilirim abi. Gülersem arkadaşlar o kadar mega kutu almak zorundayım.
Arkadaşlar kendim tasarladım bu Türk bayrağını.
Kendim kazanmak
Bir de şiir yazdım şöyle.
Ne yapıyor lan bu? 800 öldürdüm de. Aa kardeşim öldürdüm de Öldün ama herhalde olmaz. Lan 400 can onu almam lazım. Onu alırsam mükemmelsin. Allah belanı vermesin.
Oha.
Gitti mayınla ışınlandı ya. Manyak oğlum bunlar kafayı yemiş. Aha ne yapıyor lan bunlar? Oğlum lan bu ne yapıyorsun? At onu gole. Attı mı? Oğlum ucunda kaldı. Oo, son anda gol var ya.
Aynen.
Ölecek, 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 ölecek.
Durun arkadaşlar.
Mayınlara düştü lan manyak mısın? Lan bu ne yapıyorsun bu?
Bakalım.
Bir daha mı zıplıyor?
2 dakikamız kalmış.
Bir daha.
1,5 dakika yani arkadaşlar.
Oğlum ya. Yemin ediyorum tamam bu komikti abi. Bunu çok güzel zıplattı.
Aynen.
Tamam bak güldüklerimi sayayım. Tamam birinciyi güldüm. Ama komikti oğlum ya adam. Ya bu vallahi billahi.
Of, Shadow Hunter.
Kardeşim senin başına gelen benim başıma gelmesini istemezdim. Vallahi bak. Aha burada biriniz sakıncalanıyor benim herhalde.
Dış.
Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum orta olmayın bak. Orta olanın çarkına basarım hocam.
Of.
Hocam orta olmuyorsunuz değil mi? Oo bir kafa daha. Kafa geliyor, kafa geliyor. Oha be kardeşim.
Oha.
Oraya da ışınlanmazsın be reis. Oğlum bir yalnız var ya ne kadar güzel vurmuş lan.
Aynen. Gördünüz mü arkadaşlar?
Yapıştır kaleye, direkt kaleye, direkt. Oğlum direkt kaleye atar mısın gol mü? Vallahi billahi gol.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video kısa oldu çünkü böyle şeyler falan yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar çaktırmayın. Sahte takdir belgesi çıktı aldım. İşte arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atıp kanala abone olun. Kendinize bakın.